Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda var, yine Vanessa var ve bugün çarkıfelek yapıyoruz. Hoş geldin Vanessa.
Hoş buldum. Döndürmeye başlayayım mı şarkı feleği?
Evet.
Döndürüyoruz. Bakalım ne çıkacak. Sen başla. Kanalın sahibi olarak.
İstersen ikimiz de sırayla söyleyeyim.
Onsuz yapamam. Onsuz yapamam dediğin üç şey.
Ee, arkadaşlarım, ailem.
Tamam, o zaman ilk sen söyle, sonra ben söyleyeyim.
Arkadaşlarım, ailem, kedim.
Ha?
Arkadaşlarım, ailem, kedim.
Su kaplumbağam, e, yavru su kaplumbağam, e, ailem, arkadaşlar. Bunu siliyoruz buradan.
Bir tane arkadaşımız var.
Ve tekrar çeviriyoruz.
O kaplumbağam, telefonum, ailem demişti.
Telefon ne alakalı?
Aynen.
Evcil hayvanın var mı? Evcil hayvanım var. Yavru su kaplumbağam var.
Benim de var kedim.
Ben bir anda kaplumbağa diyorsun sandım. <laughs> En sevdiğin şarkı?
Heat Waves.
Benimki şey, e, B T S'ten bir şeyden midir? Ha pardon, Blackpink'ten bir şeydi. E, Kill This Love. Çok seviyorum ben.
Çünkü sen Blackpink'e bağlısın.
Tamam şimdi. Evet. E, ne çıktı? Hangi takımlısın? Belli çıkacak ya.
Beşiktaş.
B J K. Çeviriyoruz. Şu an kaç yaşında olmak isterdin?
Şu an on sekiz.
Ben on dört, on dört olmak isterdim neyse. Çünkü on dört yaşında idol olabiliyorsun. Blackpink gibi gruplara girebiliyorsun. Her türlü yaşta girebiliyorsun. En sevdiğin ne? Bu çıkmıştı. Ben bunu niye silmedim? Bu değil. Bu böyle bir şey koymamıştım.
En sevdiğin yolcu ne ya?
<laughs> Ben böyle bir şey koymadım. Çark kendiliğinden bazen kafayı yiyip bir şeyler koyabiliyor. Tamam, şimdi tekrardan çeviriyoruz. Yolcu ne alaka hakikaten? En sevdiğin çiçek türü?
Kara Yıldız.
Benimki şey, gül.
Sen de her zaman gül. <laughs>
Çünkü ben gül seviyorum. Hem kırmızı yani. Kırmızıyı çok severim. En sevdiğin dizi?
En sevdiğim dizi Mucize Doktor. Mucize Doktor final verdi ama çok güzeldi.
Benim de Mucize Doktor. Aynen. Bir de neyse o Kore dizilerinden alınmış. Ben Kore'ye de, deli gibi aşığım ya. O yüzden biliyorum Kore'den alındığını.
Evet biliyorum.
En sevdiğin YouTuber kim?
En sevdiğim YouTuber Daren Osepyan.
Kendim. <laughs> Benim en sevdiğim YouTuber Daren Osepyan.
Eyvallah.
Ve son bir şey kaldı zaten. Çevirmeye gerek yok ama yine çevireyim.
Çok.
Buna rağmen mavi kaldı.
En sevdiği telefon markası Apple.
Apple.
Ee, bir şey kalmadı.
O zaman arkadaşlar <laughs> kısa sürdü biliyoruz ama bugün de böyle bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.